Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi olaraktan bugün de Karataş Akkent Mahallesi Soma evlerindeyiz. A bloktayız. Yine havlu söktük şu şekilde. Şöyle gösterelim. Yine sadece bir peteğimiz. Varamızı açıyoruz. İlk peteğimizden gelen sularımız. Sadece bir peteğimiz. Lütfen her iki sene bir kombi bakımı peteklerimizi yaptıralım. 0538 652 49 80. Lütfen Akkuş YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Buyurun. Bildiğimiz çamur akıyor. Lütfen her iki sene bir kombi bakımı peteklerimizi yaptıralım.